Ve Fenerbahçe'de şu anda oyun alanında seyirciyi selamlıyor. Fenerbahçe kalesini Rüştü koruyor. iki İlker, üç Uçe, dört Hök, beş Oğuz, altı Halil İbrahim sürpriz isim, yedi Tayfun, sekiz Kemalettin, dokuz Boliç, on Saffet, o da bugün sürpriz isim, on bir Aykut, Pereira'nın sahadaki on biri. Erol ve Bülent yedekler arasında, Tarık da yedekler arasında. Hakem Metin Tokat, yardımcıları Sürat Miniroğlu, Cengiz Akyüz ve dördüncü hakem Mustafa Arslan şu anda iki takım oyuncularının arkasına bekliyor. Biz bu karşılaşmada Trabzon'da Türk futbolunun bu önemli gününde dediğimiz gibi kardeşliğin, dostluğun kazanmasını istiyoruz ve Türk futboluna iyi imzalar atan bu iki kulübün bugün centilmence futbol kokan bir mücadele sonrasında dostça, kardeşçe sahadan ayrılmasını istiyoruz. İşte bu öpücüklerin maçın sonunda da içinde de devamını diliyoruz. Fenerbahçe de bize lazım, Trabzonspor da bize lazım. Evet sevgili seyirciler, artık heyecan dorukta, gelelim son noktasına geldi. İki usta adam, iki tecrübeli futbolcu, milli takımda yıllarca beraber oynamış kaptanlar Ünal ve Oğuz ve şu anda diğer oyuncularını yanlarına aldılar. Hakem Metin Tokat onlarla son defa konuşuyor ve futbolu ön planda, kardeşliği ön planda tutmalarını istiyor. Çünkü bu karşılaşmada mutlaka biri kazanacak, biri kaybedecek veya beraber ayrılacaklar. Futbol oyununda, sporda kazanmak da var, kaybetmek de. Türkiye birinci Futbol Ligi'nde puan cetvelinde Trabzonspor otuz bir karşılaşma sonunda yetmiş altı puanla lider. Fenerbahçe otuz bir karşılaşma sonrasında yetmiş beş puanla, bir puanla liderin arkasında. İşte bu maç, bu kritik maç, bu hayati maç bin dokuz yüz doksan beş doksan altı futbol mevsiminde şampiyonu önemli ölçüde belirleyecek bir maç. Yardımcı hakemler Sürat Miniroğlu görüntüde kale ağlarını kontrol ediyorlar. İki takım ligde şu ana kadar kırk üç maç yaptı. Trabzonspor on dört defa kazandı. Fenerbahçe on iki defa kazandı. on yedi maç berabere bitti. Fenerbahçe ligde kırk altı gol attı Trabzonspor'a. Trabzonspor da Fenerbahçe'ye aynı oranda kırk altı gol attı. Saatler ayarlanıyor, nefesler tutuluyor. Türkiye birinci Futbol Ligi'nin otuz ikinci haftasında bitime üç hafta kala lider Trabzonspor, takipçisi bir puan gerideki Fenerbahçe karşı karşıya. Fenerbahçe'nin mutlaka kazanması lazım şampiyonluk yolunda. Geride kalan maçlardaki şansını önemli ölçüde şampiyonluk yolunda devam ettirmesi için. Trabzonspor kazanırsa herhalde lig bordo mavililer için büyük ölçüde bitecek. Zemin mükemmel, tribünler tıklım tıklım dolu, hava güzel, çok hafif bir rüzgar var. Hatta stadın kenarlarındaki binaların damları her taraf dolu ve program önce seyrettiniz. Her şey bu maç için hazır. Metin Tokat da kronometresini ayarlıyor ve karşılaşmaya Fenerbahçe başlıyor.
Pas Şota. Tekrar aynı yere. Orta. Sağ taraftan atak yapan o gün. Ceza sahası yerden sert vuruş. Sekti ve korner. Kaleci Rüştü'den sekti ve topu kornere attı savunma. Lemi ve Ünal. Ünal ceza sahasında orta yapmadı. Bir orta şimdi. Şota. Hami şut pozisyonuna doğru vuruyor, defanstan döndü ve Kemalettin. Şimdi Abdullah. Sol ayak şut ve Rüştü. Koşan futbolcu Orhan. Şut. Gökten kimse dokunamıyor. Şimdi Lemi, atak devam ediyor. Bir orta daha. Kafayı vuran Kemalettin ve topun dışarıdan çevrildiğini mi? Offside pozisyonu belirliyor hakem. İşte Abdullah'ın vuruşu ve Rüştü'nün çelişi. Önünde Tayfun. Amir'in içeri pası Şota'ya gitmiyor. Araya tekrar girdi Ünal. Kurtuldu rakibinden. Bir çalım daha Ünal'dan. Bir de orta. Gol pozisyonu Şota vurmadı. Arkaya Abdullah. Şut ve gol! Abdullah sert vuruyor. Topu ağlara gönderiyor. Karşılaşmanın yirminci dakikası. Trabzonspor Abdullah'ın golüyle bir sıfır öne geçiyor Avni Aker'de. Fenerbahçe Başkanı Ali Şen ve Fenerbahçeli yöneticiler. Oğuz bıraktı Kemalettin. Şimdi Hög, önü boş. Hög sokuluyor içeri doğru. Bir pas. Tayfun şut ve kaleci Metin. Ünal kovalıyor. İki yaşlı, iki emektar kurt karşı karşıya. Abdullah'tan Ünal bir topuk pası güzel yere Şota. Şota kurtuldu Tayfun'dan ama destek veren fazla arkadaşı yok. Şimdi Hami'ye doğru. Hami sağ ayağıyla yerden sert vuruyor ve kaleci Rüştü mutlak bir golü daha kurtarıyor. Biliyorsunuz artık mesafe tanımaksızın vuran bir oyuncu. Yine böyle bir top ve işte son müdahale Rüştü'den. Şimdi Hami sağ tarafta Şota. Oyun devam ediyor. Halil İbrahim uzak mesafeli bir top. Poliç'e doğru gidecek. Poliç topu göğsüne aldı. Ceza sahasında şut üstten out. Orhan ve Şota içeride hareketli. Lemi'ye gitti. Sağ tarafa geldi. İçeri bir pas. Ceza sahasında ayak koyan futbolcu Saffet ve kaldırdığı ayak en direkt bir vuruş. Son anda gelen Höktü. İşte pozisyonu seyrediyorsunuz. Topun başında Ünal. Ünal Hami üstten dışarıya out.
Hök. Halil İbrahim solunda Tayfun. İçeri hareketlendi Aykut. Halil İbrahim ortası kavisli. Kafayı son anda Cengiz vurdu. Bu arada Abdullah'ın topu sanıyorum eliyle kontrol ettiğini söylüyor Metin Tokat. Bütün altı futbolcu barajda, Oğuz Boliç topun arkasında. Bir falso ve ağlarda gol. Top ağlara gidiyor ve Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. Gerçekten herkes baktı. Kaleci Metin de baktı ve güzel bir falsoyla top ağlara gitti. Ve Fenerbahçe'de Ali Şen. Herkesin yüzü gerçekten büyük büyük stres. Topa vuran Oğuz Boliç değil, mükemmel bir falso kaptandan. Evet, çeşitli açılardan seyrediyoruz. Daha baraj yapıldı mı yapılmadı mı tartışmalarında barajın üstünden topu mükemmel kaldırıyor Oğuz ve Fenerbahçe'nin beraberlik golünü atıyor. Avni Aker'de durum bir bir. Şimdi Şota. Abdullah. Şota sokuluyor. Şota içeri döndü. Ve Hök'ün yaptığı hareket faul. Yanında Dolunay. Hami sert vuruyor ve top ağlarda. Hayır, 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 yan ağlarda. Bir anda tribünler ayağa kalktı. Topun böyle ağlara vurduğu anda tribünler de ayağa kalkıyor ama top yan ağlara çarptı. İşte böyle. Şimdi Şota. Abdullah. Bir çelme ve serbest vuruş. Hami. Yine barajda iki Trabzonsporlu oyuncu. Yine sert bir vuruş ve nefis kurtardı. Harika kurtardı Rüştü. Tam doksana giden topa mükemmel müdahale yaptı. İşte pozisyon. Gerçekten Rüştü'nün nefis bir kurtarışı daha. Hami. Hami topun üstüne doğru geliyor. Yine sert vuruyor. Yine kurtarıyor Rüştü. Yine harika kurtarıyor. Gerçekten artık Şenol Güneş şansına mı Rüştü'yü tebrik etmesi lazım. Mükemmel kurtarışlar yapıyor Rüştü. Dolunay. Şota. Üçlü bir grup var Fenerbahçe ile, onları karşılıyorlar. Tekrar Şota. Döndü içeriye doğru. İçeri bir pas. Ünal ceza sahasında topuk pası. Gol durumu işte o. Orhan mutlak gol durumunda topu dışarı attı. Tekrar Lemi. Şota tek başına.
İçeri hareketlendi. dört Fenerbahçeli. Şota bir çalım, bir sol taraf. Orhan gol durumunda. Şut! Gol! Bu kadar net pozisyonda Orhan topu dışarı atıyor ve Trabzonspor aradığı golü bulamıyor. İşte Şota'nın çok şık hareketlerle getirdiği ve Orhan'ın önüne artık al diye at diye yuvarladığı topa Orhan'ın vuruşu. Cengiz. Cengiz yerde, top Fener'de. Tayfun, Erol. Tarık top istiyor. Erol orta hazırlığında. Ön açıldı. Ceza sahasına. Kaleci boş pozisyon. Top ağlarda gol. Topu Aykut ağlara gönderiyor. Ve Fenerbahçe bu golle müthiş bir avantaj elde ediyor. Aykut topu ağlara gönderen futbolcu. Pereira'nın büyük sevinci ve tribünlerdeki o sessizlik şimdi daha da derin bir hal aldı. Evet sevgili seyirciler, Fenerbahçe bitime tam yedi dakika kala seksen üçüncü dakikada Aykut'un golüyle durumu iki bire getiriyor. Fenerbahçe şimdi iki bir önde, Avni Aker'de Trabzon önünde. Taç atışını Trabzonspor kullanacak. Son dakikaya girmek üzereyiz. Metin Tokat saatine bakıyor. Ve son düdüğü çalıyor. Fenerbahçe Avni Aker'de Trabzonspor'u yenerek belki şampiyon değil ama şampiyi buluyor.